Oo harika. Dolapta da bir sürü yemek yiyecek var arkadaşlar. Süt var, meyve suyu. Oo et de var, yumurta var. Meyve suları var. Oo fırında bir tane de hamburger görüyorum. Tost makinesi, meyve suları. Bakın bulaşık makinesi. Arkadaşlar tost makinesinden ekmek mi döküyorsun Elif Nil? Ne yapıyorsun? <laughs> Ya çok komiksin sen. Aa, iğrenç. Aa, uu, iğrenç.
<laughs> Veda iş bakayım.
Oo, oo, oo. Hayır hayır içmek istemiyorum. Çok iğrenç.
Yuttum bile.
Yuttum. Oo, çok iğrenç olmuş bu.
Ay bakayım sesime doğru.
Hmm, oo ben beğendim.
Pü pü pü.
Oo, pü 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 mü? O beğenmedi mi?
Bir, bir daha.
Hadi kapağını kapatalım. Ve çalıştıralım. Dedikodu yapıyorlar. Ne konuşuyorsunuz? Ne konuşuyorlar Elif Nil? Evet Elif Nil. Kızlar bak sana çilekli süt yaptılar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Barbie mutfağıma hoş geldiniz diyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Elif Nil Barbie bebekleriyle beraber evinde vakit geçirecek. Değil mi Elif Nil? Hadi o zaman sen istersen Barbie'lerin oyununa başlayabilirsin Elif Nil.
Barbie'nin karnından ses geliyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, acıktılar mı acaba Barbie?
Nasıl yemek istiyorsunuz Barbie?
Evet, yemek istiyorlar galiba Barbie'ler.
Bu buz yemek istiyor mesela.
Buz mu? Oo.
Yani buzu yemek.
Buz.
Çorba istiyor mesela.
Çorba mı istiyorlar? Hmm.
Önce buzu koyayım.
Buzlardan çorba mı yapacaksın sen Elif Nil?
Sonra da süt koyuyoruz.
<laughs> Buzlu sütlü. Oo, milkshake mi yapacaksın?
Ve yanına da
Dondurma da mı koyacaksın? Oo, meyve suyu da koydu. Çok değişik bir içecek hazırlıyor Elif Nil size arkadaşlar.
şimdi kahve döküyorum.
Kahve mi?
Şimdi de e,
Çok karışık bir meyve suyu hazırlıyor arkadaşlar Elif Nil.
oy. Şimdi de meyve suyu.
Wow. Barbie'ler bakın Elif Nil size çok güzel hazırlıyor.
Sudan bardak düşürdüm, ana ayacağım da.
Bardak mı düştü? Hemen alalım.
Arkadaşlar yanına su dökeceğiz.
Su da koyacağız. Süt de koyduk, su da koyduk.
Evet.
Çok merak ediyorum nasıl bir içecek olduğunu arkadaşlar.
Su bardağı. Buz koyuyoruz. Buz su.
Evet.
Buz suyumuz hazır. Şimdi döktüm.
O soğuk su da aldı arkadaşlar. Bayağı bir karışım oldu.
Şimdi karıştırıyorum.
Süper.
Çok merak ettim arkadaşlar neler olduğunu içerisinde. Bakın.
Hı hı hı.
Oo harika. Dolapta da bir sürü yemek yiyecek var arkadaşlar. Süt var, meyve suyu. Oo et de var, yumurta var. Meyve suları var. Oo fırında bir tane de hamburger görüyorum. Tost makinesi, meyve suları. Bakın bulaşık makinesi. Çok güzelmiş Elif Nil bu mutfak.
Evet.
Aa burada bardak ve fincan da var arkadaşlar. Bakın. Çok beğendim ben senin bu mutfağını.
Bitti. Şimdi ben bir tadına bakayım.
Bitti mi? Hadi, hadi o zaman bak bakalım.
Güzel olmuş mu?
Oo süper. O zaman hadi o zaman koy bakalım. İçsinler. Bardaklarına.
Aa, bir şey unuttum.
Ne unuttun?
Hmm.
Ne unuttun acaba Elif Nil? Tost da mı yapacaksın?
Hmm.
Tost. Arkadaşlar tost makinesinden ekmek mi döküyorsun Elif Nil? Ne yapıyorsun? <laughs> Ya çok komiksin sen. Pekala arkadaşlar tost makinesinden ekmek kırıntıları bile döktü. Nasıl bir içecek oldu bu Elif Nil? Ben anlayamadım. <laughs> Pekala hadi o zaman onu bardaklara koy istersen. Yemek mi yoksa o?
Evet, yemek.
Tamam o zaman yukarıdaki tabaklarına koyabilirsin. Minik tabaklarımıza. Minnacık tabakçıkları var arkadaşlar. Bakın bu fırın mutfak setimizin. Çok acıktı bu kızlar. Barbie'ler çok acıktı arkadaşlar.
Sayısın Barbie'ye mor kızı.
Evet hadi bakalım.
Hadi bakayım sayısın Barbie.
Evet. Senin yemeğin hazır sarışın Barbie.
Ve katında hazır.
Kaşık da evet.
Kaşık katından ayırayım.
Onu da koy. Diğerinde yemeğini koyuyor arkadaşlar Elif Nil. Haydi bakalım.
Senin ağzında iyi ama
Bakın arkadaşlar tost makinesine çok tatlı değil mi? Minnacık bir tost makinesi bile var. Bakın meyve suları, bardakları, kahvesi. Bulaşık makinesi çalışıyor mu?
kayışıyor.
Hmm, evet. Makinede bulaşık varmış arkadaşlar. Haydi bakalım. Diğerinde yemeğini koyarsan. Evet, onu da öyle koyabilirsin. Evet, durabilir orada, problem değil. Bakın arkadaşlar. Yemeklerini hazırladı Elif Nil.
Bir de
Bir de şaka mı yapacaksın onlara? Ne şakası yapacaksın? Ne şakası yapacaksın acaba?
onların içine ekmek Buraya koyacağım, bir de yumurta koyacağım.
Ekmek kırıntıları ve yumurta da mı koyacaksın? Oo, pekala. Arkadaşlar bakalım.
Bazı yumurtayı yapacağım.
Yumurtaları aldı buradan arkadaşlar Elif. Bakın burada bir sürü yumurta var. Aldı oradan. Evet. Yumurtalı ekmek mi yapıyorsun sen yoksa? Oo. Pekala ama içecek de koy yanlarına. İçecek koymadın arkadaşlarına, Barbie'lerine. Hadi içecek de koy yanında, içecek içsinler. İçeceklerini de hazırla. Evet. Kahve mi döktün? Oy, arkadaşlar Elif'in her şeyi karıştırdı. Bakın buradaki bardaklardaki hazırladığı kahvelerden, soslardan her şeyden döktü.
Ay bakayım. Ben isteyeyim sana.
Aa, iğrenç. Aa, iğrenç.
<laughs> Bir daha iç bakayım.
Oo, oo, oo. Hayır hayır, içmek istemiyorum. Çok iğrenç.
Yuttu bile.
Yuttum. Oo, çok iğrenç olmuş bu.
Ay bakayım sensin bana.
Hmm, oo, ben beğendim.
Pü pü pü.
Oo, pü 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 mü? O beğenmedi mi?
Bir, bir daha yuttu.
Oo, yuttu mu? İğrenç. Ee. <laughs> Ay hadi peki.
Şimdi kendime şaka yapacağım.
Peki o zaman şimdi o zaman normal meyve suyu ver de yanında içsinler. O zaman dolapta meyve suyumuz vardı.
Ha.
Hadi şaka yaptıktan sonra.
Yemek yeni bitirmişler. Ayın yemek yeni.
Peki o zaman sen şey yap, tabaklarını bulaşık makinesine koy istersen.
Arkama bir şeylerdi bunlar yani.
Hadi bulaşıklarını makineye koy. Orada yıkansın onlar. Belki yine gerekebilir.
Bardak yetiyor, buzağı yetiyor.
Evet ama tabaklarını makineye koy istersen Elif Nil.
Tamam.
Evet.
Bunları da buraya koyayım.
Evet. Her şeyimizi yerine yerleştirelim.
Süt.
Evet.
Meyve suyu.
Ah, devirdin. O nasıl bir yerleştirme? O nasıl bir yerleştirmedir? Allah arkadaşlar bakın Elif'in yerleştirme. Hepsini tıktı oraya. Bardakları da buzdolabına koydu. İnanmıyorum. Hadi o zaman bulaşık makinesine şey koy. Tabaklarını koy o zaman. Hadi bakalım. Bulaşık makinesine tabakları koysun Elif. Bardakları koysun. Yıkansın arkadaşlar.
Evet. Şimdi ben sudan birazcık çekip neyse çekmeyeyim.
Evet. Bakın. Hı hı. Hadi kapağını kapatalım. Ve çalıştıralım. Evet, hadi yıkansın o zaman. Evet. <laughs> Oo, çok ses çıktı.
Bu neyse.
Oh, süper. Evet arkadaşlar, Barbie'lerimizin karnı doydu.
Bu makineye ne oldu ya? Ben buna bir bakayım.
Fırında ne var?
O.
Fırında. Arkadaşlar fırında bakın hamburger var.
<laughs> Bakın.
Göremiyoruz ne var? Ah, düğmesi düştü arkadaşlar. Hemen tamirci çağıralım o zaman. Takabildin mi?
Taktım.
Pekala. Bakın fırında da hamburger var arkadaşlar. Pişti mi acaba? Bakalım.
Anası değil ki. Azıcık.
Evet arkadaşlar pişiyor. Hadi bakalım. Bulaşık makinesini mi boşaltıyorsun?
Evet. E, yıkanma diyor ama ben buna bir bakayım.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz biz dolabı fırını komple çekip de boşaltıyoruz. Hemen onun yerine yerleştirelim Elif Nil.
Ben ama ama ayamıyorum ki.
Oradan alman lazım. Bu sepeti zaten öne doğru da geliyor.
Bak, bakayım, bakayım, bakayım.
Evet, sepet öne doğru da geliyor.
Ama ben de yine de ben uzanamıyorum.
E, oradan alabilirsin Elif Nil.
Bakayım. Tamir edeceğim, tamir.
Tamir mi? Pekala. Bozulmuş arkadaşlar makine. E tabi her seferinde böyle çekersen tabi bozulur. Allah devriliyor. Hadi sepetini de ileri itelim o zaman. Kapatalım. Tamam, tamir oldu. Pekala. Süper.
Hiçbir şey yok. Neden böyle ses çıkardı o zaman?
Aa, bilemiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, Elif'in düğmesini de yapıyor. Yan tak istersen. Of, bu kızlar da çok sıkıldılar ama hiç sen onlarla sohbet etmiyormuşsun. Aa, bunu da koyalım buraya arkadaşlar. Pekala.
Anneye süt hazırlayayım.
Süt mü hazırlıyorsun? Pekala.
Tamam.
Ama her seferinde şaka olmaz ki canım yani.
Tamam, şimdi onlar bana şaka.
Şimdi artık normal koy bardaklarını, süt, sütlerini.
Sana da onlar bana.
Hadi normal koy artık bardaklarını içsinler.
Sarısın Barbie'ye çok yapıyorum.
Pekala. Hadi koy artık Elif Nil. Evet.
Sarısın Barbie.
Hı hı.
Sarısın Barbie, sarısın Barbie, sarısın Barbie.
Evet. Elif Nil size çilekli süt koydu kızlar. Bakın. Bu da seninki.
Hı.
Al bakalım. Pekala. Evet arkadaşlar. Elif Nil bu güzel mutfak setiyle bakın Barbie'lerine yemek hazırladı. İçi dedikodu yapıyorlar. Ne konuşuyorsunuz? Ne konuşuyorlar Elif Nil?
Ayağa kalkmak istiyorlar bana şaka yap.
Aa, senin yemeklerini ve içeceklerini beğenmediler mi yoksa? Oo, hep şaka yapmışsın sen onlara. Ne şakası yaptın acaba? Merhaba. Beğenmedin mi yoksa sen? Ama Elif Nil, ama Elif Nil çok güzel yemekler hazırladı.
Efendim? Aa, siz de mi ona şaka hazırlayacaksınız? Pekala. O zaman hemen hazırlayın şakalarınızı. Acaba ne şakası yapacaksınız? Hmm. Ne? Sütüne tuz mu koyacaksınız? Elif Nil sütü çok seviyor. Evet. En çok hangisi mi? Çilekli sütü çok seviyor. Hey, sen ne yapıyorsun? Bir tane yumurta mı aldı? Oo, pekala. Hadi o zaman. Evet, Elif Nil. Kızlar bak sana çilekli süt yaptılar. İç istersen.
Ama yapmamışlar da.
Hadi iç o zaman. Hazırlamışlar. Hadi bakalım. Evet. Hazır mı? Pekala. Bakın. Evet artık.
Çok güzel.
Hazır oldu artık.
Bu ne koydum zaten?
İçebilirsin. O mu? Hadi o zaman iç bakalım. O çok güzel değil mi? Ee! <laughs> Olamaz arkadaşlar.
Sizi yaramaz Barbie.
Biz yaramazlar. Evet, evet. Onlar da artık sana şaka yaptılar. Hep sen şaka yapamazsın ki. Pekala. Evet arkadaşlar. Evet, arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın arkadaşlar. Şimdi ben ona.
Öyle mi? Pekala. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Niye?